Çekiyorum abi.
Çek abi.
Şimdi
Bak Zeki, Zeki abi bir gel sana zahmet. Bak abi.
şimdi damla damla olunca kuzu geliyor diyor.
Görüyor musun? Kamera direkt suyun içinde. Bak abi.
O
Hmm, orası tam şurası değil mi şimdi
Burada iki,
damla.
abi şimdi?
muhtemelen iki parmak su var.
O gün
Bak burada.
Baksana.
getirdiğiniz adam, terbiyesiz adam.
Orada bir bir tıkanıklık mı var?
Aa, kırık var.
Nerede abi?
Ne sen ne Hakan bir şey demez.
Orada tıkanık var.
Yani anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum.
Ben gördüm, bana da
Muhatabım değil. Muhatabım değilsiniz siz.
Dur.
Falan mı? Lan nasıl muhatap değilim ben?
Yo, o neymiş ya?
Ben hayır, ben adamlarımdan utandım. Bunlar dedim kalkıp adama defol git diyecek.
Borunun içi ağzına kadar su dolu ya.
Bunlar da ses
Yani.
Hmm.
çıkarmadı, gezdirdiler bile.
Ama ne yapsın
Hayır.
Bakın.
bunu ha.
Bak abla gelirsen.
Bak şurada
Defol git.
Gel abi.
Ha ha ha.
bak bak gördün mü?
A- Ablam abi
Öyle değil.
Bak Hüseyin Bey
göstereyim.
Aa, burada kırık var.
bak sen de.
Bak.
Bak abla. Bir, canım şöyle bir çek
Orası
Geliyor.
şunu.
birikintiden
Bir daha
Zaten diyorum ya burası çöktü, bu dolap açılmıyor,
birikintiden geliyor.
Kırık.
çekmeceler.
Zaten net gözüküyor.
Yaklaş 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 oğlum yaklaş.
Hatta şunu da isterseniz videoyu alın da yönetime falan göstermek isterseniz resmen.
Pimaçta kırık var. Gördüğünüz gibi.
Kenarı burada işte.
Ve içi su dolu.
Ben Hüseyin Bey
Biraz ilerleyin.
Hayır hayır bir
Görün iyice.
Görüntü kamerada görüyorsun sen.
şey yok bunun, başka
var ya şey.
İlerliyorum.
şekli yok yani.
Sen de gör. Yaklaş oğlum. Yaklaş tam.
Bunu na, nasıl kırılacak, nasıl
O şöyle
Abi şöyle burası
devrilecek öğrenin.
yaklaşılmaz mı şöyle?
olacak. Lan buradan da burası
Ekran tam alınmaz mı?
Sen çeksene Apo, belki
olacak, burası komple kırılacak.
Bak gördünüz mü?
daha iyi olur.
Yani
Şurası.
Hatta ben de alayım.
burayı yıkacağız, yeniden yapacağız.
Kırık. Şimdi bunun yerini hadi bulalım.
Ben öyle de
Yerini tam nokta gösterelim.
Dur abi.
Tamam.
Yani bu hatta bir oturma var, çökme var. Bu üç oldu zaten.
Hı hı.
Dışarıda conta atmış. Burada bir sıkıntı var. Asıl problem de şu duvarla şurası.
İşte evet, zaten orada
Bu
Şurası.
diyorum ya, bir de esniyor.
şeyi görebiliyor muyuz?
Dolabın altı.
Tam tam yeri de burası. Tam yeri.
Dolabın altı.
Dolabın altına doğru, evet.
Döşemeyi görebiliyoruz mu? Şeyin, Pimaş'ın
Neyi?